Ay benim aşkım. <laughs> Pantolonu çok mu çekmişim yukarıya da?
Mehmet'i de çek.
<laughs>
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk
Çekiyorum herhalde.
Evet.
verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Ay benim aşkım.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele
Mehmet'i de.
Valla direkt ortalıyorum ama.
tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir.
Ay kolum ağrıdı.
Şu dünyadaki en soylu kişi.